Perişe orada dedim ki ola bak. İşe Periş bak oğlana dedi ki sonra onlar daha tatilde gelendi. Ya şokta başka yere de gidemiyorum daha.
Yemeğin
Yemeğin soyumasın deyip daha yeter. Oo, kız o değil, o değil ha.
Yani
Kur'an hakkı için o ben buraya ki yemeğin soyuma.
Allah Allah, maşallah maşallah.
Ben sana kurban olurum ula. Ya.
Babasıyla babaannesine çekmiş.
Hep kendi kanını bilir vallahi. Ona kurban olurum.
Neyi?
Oo. O çok az, o çok az. Babası da babası değil.
Ali Telli abla desin yemeğini yesin. Anne bana Ali yazık ya, yazık yesin onu yesin.
Ona kurban olasın. Kurban olurum. Allah Allah can. Aha Eray burada burada.
Zaten o yiyecek, ben yemeyeceğim.
Selam söyle.
He, tamam tamam anne kurban tamam.
Dir zaten o yemeğini yiyecek, ben yemeyeceğim dir.
Tamam kuşum. He he. He anne kurban. Ben de seni öptüm annen kurban olsun. Tamam yavrum.
Oh, yedikten sonra tuz at.
Size çok çok selamı var.
Aleyküm selam.
Ali senin iştahın yok mu?
Birbirine ne etmiş?
Yok yok.
Vallahi ne bileyim yine aynı karı da gitmişti.
Hiç mi yok?
Pardon ben ölüsünü dirisini görmedi bokunu koyayım.
Ali insan iştahı olmaz mı?
Aha bak Perişim Eray'ı aradı.
Ben gidelim.